Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Türkiye'nin yeni nesil silahı. Işık hızında atış yapıyor, bir atışın maliyeti 1 dolar. Değerli izleyenler, konveksiyonel roket, füze ve mühimmat alanında teknolojinin sınırlarını zorlayan Roketsan, yenilikçi silah sistemlerine yönelik çalışmalarını da sürdürüyor. Şirket yeni nesil tehditleri yenilikçi silah sistemleriyle engelleme ihtiyacı üzerine bu sefer de Alka yönlendirilmiş enerji silah sistemini geliştirdi. Kısa adı HES olan sistem, elektromanyetik enerjiyi ve lazer enerjisini belirli bir alana yönlendiriyor. Bu da terör saldırılarında sıkça kullanılan patlayıcı yüklü hava araçlarıyla el yapımı patlayıcılara karşı güvenlik güçlerinin elini güçlendiriyor. Alka sahip olduğu elektromanyetik karıştırma sistemi, lazer tahrip sistemi ve elektromanyetik tahrip sistemi sayesinde kullanıcıya 3 kademeli bir savunma yeteneği kazandırıyor. Elektromanyetik enerjiyi ve lazer enerjisini belirli bir alana yönlendirebilen Alka, elektromanyetik karıştırma yeteneğiyle tek veya sürü halindeki dronları etkisiz hale getirirken, lazer tahrip yeteneğiyle de dronların ve el yapımı patlayıcıların güvenlik mesafesinden imha edilmesine imkan sağlıyor. Alka üzerinde bulunan radar ve elektrooptik sistemlerle aynı anda birden fazla hedefin takibi ve imhasını da gerçekleştirebiliyor. Alka ile elde edilen yüksek hedef isabet oranıyla amaç dışındaki hasar ve kayıplar da en aza indirgeniyor. Yeni silahlarla dünyada bir ilk olmayı hedefleyen Roketsan, bir tesisini ise odaklı drone saldırılarına karşı Alka'ya yönlendirilmiş enerji silah sistemiyle koruyor.